Şu hale bak ya. Allah Allah. Yani kızımın bir tane çöpü yok ya. Ee, fakir eve gelin gitti tabii. Dur bakayım şu yatak örtüleri ne durumda? Bu yatak örtüleri de sararıp solmuş ya. Acaba yenisini mi alsam? Rutubet de vardır şimdi o evde.
Kız!
Cemal!
Sandığı mı açtın sen?
Evet, niye panik oluyorsun?
Yok kız, ne panik olacağım ya. Bana bak. Eğer kızına çeyiz göndereceksen yemin olsun bak bu sandığı avluya çıkarır yakarım ona göre ha.
Ay yok Cemal. Çöpe atacağım ben, ondan çıkardım ya. Ay İlyas'a çeyiz düzecek değilim herhalde canım.
Ha, tamam o zaman. Tamam yeter kurdaladın. Hadi kapat şunu ya, kapat. Lan bir şey soracağım. Sandıktan bunlar mı çıktı bir tek? Başka bir şey yok muydu?
Çıkmadı Cemal. Hayır, ne çıkmasını bekliyordun canım?
Yok lan, öyle merak ettim işte.
Ay, tamam bu olur. Aa da burada kimse olamaz. İnsanın bakınca bile içi ısınıyor. Oh. Ee, Cemal Efendi, bunu da uğruna nafaka sayarsın.